Diş sağlığımı neden ertelememeliyim? Birkaç örnek üzerinden giderek anlamak daha kolay. Örneğin başlangıç aşamasında bir çürüğünüz var. Çürük ilerledikçe dişin merkezinde bulunan damar ve sinir paketinden oluşan pulpa adını verdiğimiz bölgeye doğru ilerler. Bu durumda bir dolguyla tedavi edilebilecek dişiniz için artık kanal tedavisi gerekmektedir. Bir başka örnek vermek gerekirse diş taşı oluşumu her bireyde görülen normal bir durumdur. Ancak bu durumun da üzerinde durmadık ve erteledik diyelim. Bu durumda diş taşları diş etleriniz için enfeksiyon kaynağı olmaya başlar. Diş eti kanamalarınız artar ve diş etlerinizin altındaki kemiklerde de erimeler başlar. Bu durumda ise yalnızca diş taşı temizliği yeterli olmayabilir ve bir dizi cerrahi operasyona da ihtiyaç duyulabilir. Bu örnekleri çokça arttırmak mümkün. Diş hekimliğinde hemen hemen her durumda süreçler bu şekilde ilerler. Ufak sorunlar ertelendiğinde büyüyerek önümüze gelecektir. Hem maliyet olarak hem de zaman olarak yıpratabilir. Bu sebeple ağız ve diş sağlığınızı ertelememeli ve yıllık rutin doktor kontrollerinizi aksatmamalısınız.